Bismillahirrahmanirrahim. Onuncu sohbet. Nefis ve halleri. Sadece o, Allah-u Teala var. Bir de muhatabı sen olmak kaydıyla nefsin. Başka bir şey yok. Nefs de Allah'ın zıttı ve düşmanı. Bütün eşya Allah'a tabi. Nefs de hem hilkat hem de mülk olarak ona ait. Nefsin hak ile batılı birbirine karıştıran bir iddiası, temennisi, şehvet ve lezzeti vardır. Nefse muhalefet ve ona düşmanlık hususunda Allah-u Teala'ya muvaffakat gösterirsen, Allah için nefsine düşman olmuş olursun. Allah-u Teala Hazretlerinin Davud'a aleyhisselama buyurduğu gibidir bu. Ey Davud! Ben sana lazım olanım. Nefsine düşman olmak için kulluğunun gereğine yapış o zaman. Böyle olursa Allah Azze ve Celle'ye olan dostluğun ve kulluğun tahakkuk eder. Sen aziz, sen mükerrem bir şekilde beklerken kısmetin de hoş gelişlerle sana ulaşır. Eşya sana hizmet eder, seni yüceltir, zatının kadrini artırır. Çünkü eşya her şeyle beraber ona muvaffakat göstere göstere Rabbine tabidir. O Allah eşyanın hem yaratıcısı hem de onun inşa edenidir çünkü. Eşya da ona olan kulluğunu ikrar eder. Allah-u Teala Hazretleri öyle buyurmuşlardır. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ne var ki siz onların tesbihini anlamazsınız. Ona, yani göğe ve arza ikiniz de ister istemez gelin buyurdu. Onlar da isteye isteye geldik dediler. İbadetler ama bütün ibadetler nefsine muhalefet etmekle gerçekleşir. Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Heva ve hevese uyma, sonra bu seni Allah'ın yolundan saptırır. Yine Davud Aleyhisselam'a şöyle buyurmuştur. Hevanı terk et, çünkü o çekişir durur. Beyazid-i Bistami Hazretleri ile alakalı anlatılan meşhur bir hikaye vardır. O veli Rabbul İzzet Hazretlerinin bir gece rüyasını görünce sana nasıl vasıl olunur ya Rab diye sual eder de Cenab-ı Hak şöyle cevap buyurur. Nefsini terk et, gel. Beyazıt Hazretleri de şöyle dediler. Bu rüyadan sonra bir yılan derisinden nasıl kurtulursa ben de nefsimi öyle terk ettim. Hayırların hepsi bütün hallerde o nefse düşmanlık etmekte toplanmıştır. Takva halindeysen sen mahlukatın haramlarından, haram ile helal arasında bulunan şüphelilerinden, minnetlerinden, onlara teslim olup güvenmekten, kendilerinden korkmaktan, onlara umut beslemekten, dünya namına sahip olduklarına tamah etmek düşüncesinden sıyrılmak suretiyle nefsine muhalefet et. İnsanların hediye namına sana takdim ettikleri zekat, sadaka ve adak cinsinden atiyelere tevessül etme. Her açıdan onlardan bir şey beklemeyi öyle bırak ki, zengin bir akraban olsa bile mirasçısı olmak için ölmesini isteme.
Mahlukattan öyle sıyrıl, öyle kop ki yaratılmış olan her ne var ise açılıp kapanan gıcırtılı bir kapıdan, bazen meyveyi durup, bazen ise meyveye küsen bir ağaçtan farklı olmasın özünün gözünde. Bütün bunlar bir failin fiili, bir müdebbirin tedbiridir ki o da Allah'tır. Bunu idrak etmek, işte o Rabbin muvahhidi olmak demektir. Bununla beraber mahlukatın kesbini de unutma ki Cebriye mezhebinden olmayasın. Şuna itikat et ki hiçbir fiil Allah olmadan tamam olmaz. Allah'ı unutup onlara kulluk etme. Onların fiillerinin Allah'ın bir müdahalesi olmaksızın meydana geleceğini de düşünme. Kaderiye mezhebinden olursun. Şöyle demelisin. Fiiller yaratılış itibariyle Allah'a, kesb itibariyle de kullara izafe edilir. Amellerin ceza ve mükafatlardan olan karşılıklarının açıklandığı eserlerde de geçtiği gibi. Kulların içinde Allah'ın hükmüne imtisal et. Onun emriyle kısmetini onlardan halis kıl. Haddini de aşma. Allah'ın hükmü senin ve onların üzerinde caridir. Sen olma sakın hakim. Onlarla beraber olmak kaderdir. Kader de bir karanlık. Karanlığa kandilini al da gir. O kandil ise Allah'ın kitabı ve Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Bu ikisinin haricine çıkma. Bir hatır ya da ilham peyda olursa gönlünde hemen kitap ve sünneti arz et. Eğer zina, riya, fısk ehliyle muhalata gibi amelleri ilham eden bir haram bulursan içinde hemen defet kendinden bu ilhamı ve hicret et bu günahtan. Ne kabul ne de amel et. Lanetlenmiş şeytandan olan ne varsa olan onlarla arana mesafe koy. Eğer o hatır ya da ilhamı kitap ve sünneti arz eder de içinde yeme, içme, giyinme, evlenme gibi mübah vasfını taşıyan fiiller bulursan da aynı şekilde onlardan hicret et, kabul etme. Bil ki bu nefsin ilhamı ve şehvetlerindendir. O Kur'an ve sünnette haram ilhama ya da mübah olarak gelen o nefse muhalefet etmekle ve düşmanlıkta bulunmakla emrolundun. Yine o hatır ya da ilhamı Kur'an ve sünneti arz eder de haramlığına ya da mübahlığına dair bir şey bulamazsan bu yanından geçerken git şu yere gidiver de salih bir zat olan şununla konuş diyen bir adamın da aklının yeteceği bir iş değildir. Bu durumda ne o mekana gitmeye ne de o salih zatla görüşmeye hacet var ki Allah'ın sana bahşetmiş olduğu ilim ve marifet nimetleri dolayısıyla sen bunlardan zaten müstağnisin.
Bu hususta tevakkuf et, yani bekle. Zayi olacak bir gayrette bulunma. Eğer bu Hak Teala Hazretlerinden bir ilhamdır dersen bununla amel et. Bütün hayrı da bu ilhamda gözle. Cenab-ı Hakk'ın fiili bu ilhamın tekrarı ve senin de say gayret ile emrolunmanla cereyan eder. Ayrıca Allah Azze ve Celle'yi hakkıyla tanımış olanlar için zuhur eden, evliyanın idrak, idrak sahipleri ve evliyanın aptallığının akledebilecekleri bir alametle de vuku bulur Allah'ın fiili. İşin akıbetini, önünü sonunu bilmediğin, Cenab-ı Hak tarafından bu hususta bir imtihan, helak ya da tuzak mı hazırlandı kestiremediğinden dolayı Allah senin üzerinde tek fail oluncaya kadar sabret. Eğer fiilden tecrit olur da bu mertebeye taşınırsan, imtihanda baş gösterirse sen o taşındığın mertebede mahmul ve mahfuzsundur artık. Çünkü Allah-u Teala kendi fiili sebebiyle seni cezalandırmaz. Ceza ancak sen bir şey içinde olursan kapını çalar. Eğer velayet hali demek olan hakikatin içerisinde olursan hevana muhalefet et, bütün işlerde emre uy. Emre uymak da iki kısımdır. Birincisi şudur ki dünyadan nefsinin hakkı olan azığı alıp hazı terk edersin. Farzları da eda edip gizli saklı günahları da bırakırsın. İkinci kısım ise batında olan emirdir. Bu Hak Azze ve Celle'nin öyle bir emridir ki kuluna emreder, nehyeder. Bu emir mübah alanında tahakkuk eder. Bu mübah dediğimiz şey de öncesinde şer'i açıdan emir ya da nehi bulunmayan, dolayısıyla kendisinde hüküm bulunmayandır. Bilakis kulun kendi ihtiyarıyla hareket etme imkanı ile baş başa bırakıldığı ve ayrıca sınırları çizilmemiş olan alandır. Bu da mübah olarak isimlendirilmiştir. İşte bu noktada kul kendi kendine bir şey ihdas etmez de bu hususta emri bekler. Emir gelirse uyar, hareketi ve sükûnu Allah için olur. Şeriatta hükmü olan işlerde şeriatla amel eder. Şeriatta hükmü yok ise batının emriyle. Böyle davranırsa hakikat ehli manasına gelen muhakkikler zümresine dahil olur. Eğer hakkında batın emri yoksa mücerret fiil olur ki bu teslim halidir. Eğer hakkul hak makamında olursan ki bu mahv ve fena halidir. Hakkul hak denen hal aynı zamanda kalpleri Allah için münkesir olmuş aptalların, muvahhidlerin, ariflerin, akıl ve ilim erbabının, ümeranın efendilerinin, halkın muhafazalarının başındakilerin, Rahman'ın halifelerinin ve bizzat şeref verdiklerinin ve de sevdiklerinin halidir. Selam olsun onlara.
Şu halde emre tabi olmak, güçten kuvvetten beri durarak sadece kendine muhalefet etmekle, içinde dünya ve ahiret namına hiçbir irade ve meylin bulunmaması ile olur. İşte böyle olursa mülkün değil, melikin, hevanın değil, emrin kulu olursun. Tıpkı süt annenin kucağındaki bebek, gassalın elindeki meyyit, doktorun önüne uzanmış bir hasta gibi. Haliyle bunlar emir ve nehi harici durumlarda olur. Allah'tır sadece en çok bilen.